Efendim Bodrum'da Ala Ocakbaşı'ndayız. Yanımızda Ocakbaşı'nın ustası İrfan Bey var. Merhabalar İrfan Ustam, nasılsınız?
Merhabalar, sağ ol, teşekkürler efendim. İyiyim, siyasiz.
Bizdeyiz efendim. Sizi tanıyabilir miyiz? İrfan Usta kimdir? Nerede doğdu? Nerede yetişti?
İrfan Usta Adana'da doğdu, Adana'da büyüdü. Kolcuoğlu'nda kendisi yetişti ve Bodrum'a geldi. Bodrum'da güzel yemeklerini sergiliyor, kebaplarını sergiliyor.
Yani sen kebabın harman olduğu yerden geliyorsun.
Aynen, aynen efendim.
Değil mi?
Evet, bizim kebaplarımız zırhta yapılıyor.
Hı hı.
El kıymasıdır kendisi.
Şimdi onları konuşacağız.
Evet.
Şimdi ustam bize biraz Adana kebabının özelliklerinden bahset önce.
Adana kebabımızın bizim lezzet veren şerbet dediğimiz kuyruk şerbetinden oluşan lezzetli bir kebabımızdır. Kuzu boşluğuyla dana löpetinden vurduğumuz kuyruk yağıyla birleşen, özleşen bir kebabımızdır.
Hı hı. Peki seyircilerimiz Adana kebabının iyisini nasıl anlarlar?
Nasıl alanlar bulgur gibi dağıldığını anlarlar.
Çatalı vurduğumuzda
Çatalı vurduğumuzda tamamen dağıldığında o Adana kebabıdır.
dağılacak mı şimdi?
Dağılacak, bulgur gibi dağılacak.
Hadi bakalım göreceğiz. Efendim peki siz ilk nasıl başladınız mesleğe? Şimdi onları konuşalım.
İlk mesleğim ben tablacı salaş yerlerde başladım.
Hı hı.
Kolcuoğlu'nda böyle tablacıların olduğu yerde yetiştim.
Dur hemen geçme. Şu tabla işini bize biraz anlat.
Evet.
Tablacılık nedir?
Tablacılık çok apayrı bir şeydir. Yani tabla dediğimiz cadde sokaklarında buluşan bir lezzettir.
Hı hı. Evet.
Tablacı dediğimiz yani insanların geçip durduğu, tekerlekli olan el arabası, seyyar taşıdığımız dediğimiz tablacı odur.
Tekerlekli değil mi böyle? Hı hı.
Tablacı kebabımız oradan başlıyor. Benim gençliğim verdiğim, çıraklığım yetiştiğim tablacı.
Hı hı. Onun da lezzeti başka oluyor değil mi ustam?
Onun apayrı bir lezzeti var. İnsanların görerek aa dedikleri zaman yani tablacı da daha lezzetli gelir. Sardığın verdiğinde şerbeti aktığında aa bu kebap diyorlar.
Bir de şu özelliği var. Gittin bir yere iş yok. Baktın iş olmadı. Sür arabayı.
Sür arabayı başka yere, <laughs> başka yere şerbetimizi akıtmaya.
<laughs> Ekmeğin peşinde koşuyoruz böyle.
Ekmeğimizin peşinde koşuyoruz tabii ki.
Sonra ustam tabladan başladın.
Tabladan başladık. Sonra bir restoranta atıldık.
Hı hı.
Restoranda büyük ustalarla çalıştık.
Kaç yıl çalıştınız?
Onlardan bu mesleği verdiğim ben 35 yıldır bu mesleğin içindeyim, sektörün içindeyim.
Peki çıraklıktan ustalığa geçişiniz ne kadar zaman aldı?
Zaman bir 5 yılımı verdim yani 5 yılımı tabii 5 yılda usta oldum.
5 yılda usta oldunuz. Hı hı.
Ustalardan görerek, ederek, sabahları onlardan erken gelerek, kendim alıştırarak, şişe tutturup tutturamamak, düşüp düşmemek o şekilde yürüdük gittik.
Deneyerek, çalışarak, değil mi?
Deneyerek, çalışarak, tadarak, tattırarak, azim ederek tabii.
Evet, azim ederek. Belki ilk başladığınızda böyle verdikleri size ücret tatmin edici miydi?
Tabii o bize daha bir farklı geliyordu.
Gurur veriyordu. Çünkü biz ücrete bakmayıp çalıştığımız şey bize daha gurur veriyordu.
Mesleği öğreniyordunuz.
Mesleği öğreniyoruz tabii ki.
Peki ustam, bir kebap ustası şu anda iyi bir usta 5 yılda yetişir dediniz.
Aynı.
Yani liseyi bitiren bir genç geldi yanınıza, 5 yılda usta oldu. Ne kadar para kazanabilir ayda? Evini geçindirebilir mi? Evlenebilir mi?
Tabii ki yani şimdiki şartlar biraz tabii ki zorluyor ama <laughs> eskiye hitap çok bereketi var tabii ki.
Hı hı.
Geçinebiliyordu yani bir ufak bir meblağla.
Kebap ustası aranıyor mu piyasada yani?
<clears throat> Aranıyor ama zor bulunan bir meslek haline geldi şu an.
Heh. Yani birisi kebap ustası olsa direkt iş bulabilir.
Aynen öyle.
Hı hı.
Aynen bulabilir <laughs> bizim niteliğimizde.
Peki kaç yıldır Bodrum'dasınız ustam?
Aşağı yukarı bu 5. yılımdır Bodrum'da, farklı yerlerde.
5. yılınız. Peki ustam, bize restoranınızın yemeklerinden, mezelerinden bahseder misiniz?
Tabii ki mezelerden size başlayayım. Mezelerden bizim patlıcan salatamız, tepelimiz var. Lübnan mezesi dediğimiz patlıcanla, tahinle, cevizle birleşen. Ondan sonra atomumuz var, biber acılı atomumuz var, haydarimiz var.
Hı hı.
Naneyle, samırsakla birleşip. Yoğurdumuz var, kuru cacığımız var, acılı ezmemiz var. Yani
Kuru cacık dediğimiz,
kuru cacık dediğimiz salatamızı iri iri doğrayıp samırsakla, yoğurtla birleştirdiğimiz, üzerine nane atıp zeytinyağı gezdiğimiz kuru.
onu bize yapar mısın şimdi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki neden olmasın?
Çekeriz onu. Evet, devam edelim ustam.
Havuç taratorumuz var. Havuçları yağda samırsakla kavurduğumuz zaman dinlendirip onu yoğurtla birleştirip havuç tarator yapıyoruz. Pancarımız var, lahanamız var. Kırmızı lahana dediğimiz lahanamız var. Bu şekilde güzel mezelerimiz var.
Şimdi kebaplara gelelim. Kebaplara gelelim.
Kebaplara dediğimiz abi öncelikle başta gelen Adana kebap.
<laughs> Evet.
Başta kebabımız Adana kebap. Kuzu pirzolamız var, yağlı karamız var, kuzu beytimiz var, billurumuz var.
Hı hı. Yağlı kara dedin, canımı yedin şimdi var ya.
<laughs> Ciğerimiz var, sulu şerbetli ciğerimiz var, çöp şişimiz var.
<laughs>
Yani daha nitekim yani sayamadığım çok güzel ürünlerimiz var.
Hı hı. Şu yağlı karayı bir anlatsana.
Yağlı karada
Etin neresinden yapılır?
kuzunun sırt bölgesinden iki sırttan boyun bölgesinde oluşan orta kısmına yağlı kara deriz.
Hı hı.
Aynı zamanda onda beyti de oluşuyor.
Evet.
Yağlı karadan ziyade beyti de yapabiliyoruz.
Hı hı.
Küşlememiz var arasında, bonfile dediğimiz o küşleme çıkıyor. Apayrı bir lezzeti var onun. <laughs> Yani anlatılmaz yaşanır diyebilirim yani.
Yaşamaya geldik zaten.
Biz de sizi yaşatmaya.
Bir de Adana'yı bir anlat. Bir baştan anlat. Herkes biliyordur ama şimdi senin eminim ki farklı bir şeyin vardır.
Tabii Adana'mı şöyle kuzu boşluğundan yapıp kuyruk şerbetiyle oluşan dananın löpeti ve kuzunun butundan tekrar biz onu zırhla çekip mesela kuzu boşluğunu ayrı bir çekiyoruz, dana löpetini çekiyoruz, kuzuyu çekiyoruz, kuyruğu çekiyoruz. Hepsini harmanlayıp güzel zırhta çekip saplamaya hazır müşterimize sunuyoruz.
Göreceğiz mi şimdi efendim onları?
Tabii göreceğiz efendim.
O zaman şimdi başka anlatacağınız bir şey yoksa içeceğiniz var mı kendinize özel içeceğiniz?
Başka anlatacağım bu kadar. Kendimize özel içeceğimiz meşrubatlarımız var.
Ama şalgamımız var. Adana şalgam.
Şalgam Adana'dan geliyor.
Tabii Adana'dan özel
Bize şalgamı da anlat. Bu şalgam neyden yapılıyor? Bir anlatalım.
şalgamımız kırmızı havuçtan oluşan, harmanlayıp suyunu, sirkesini, şerbetini verip tanesiyle birleşen, özel acı sosuyla birleşen apayrı bir lezzet şalgam.
Hı hı. Şimdi o zaman kebap bölümüne geçelim.
Tabii geçelim efendim.
Kebaplarımızı yapalım.
<laughs> Tabii yapalım.
Hadi o zaman.
Buyurun. <laughs>
İrfan Ustam şu anda ne yapıyoruz?
Şu anda patlıcan söğürme yapıyoruz efendim.
Patlıcan söğürme efendim. Patlıcan bir özelliği var mı?
Tabii ki özelliği var. Topan olması için daha lezzetli oluyor.
Hı hı.
Çünkü bunu lezzeti apayrı sarımsakla birleşiyor. Üzerine sumak atıp nar eşki ve zeytinyağıyla birlikte gönder.
Soyacağız mı şimdi?
Evet Ahmet Bey, buyurun size de bir tane. Hem soyalım.
Sen beni çırak olarak aldın galiba.
Aha, aldım efendim.
<laughs>
Size de <laughs> yani yetiştirelim sizde. Artık usta yetişmiyor.
Değil mi?
<laughs> Aynen.
Ben güzel tepsi kebapları yapıyorum ustam.
Oo, bravo Ahmet Bey. Yani sizden de öğreneceğim çok şey var.
Belen tava yapıyorum. Eli böğrümde yapıyorum.
Oo, süper, süper. Biraz sıcak Ahmet Bey. Bunu da yani yanmasak bu iş yürümez.
Evet ustam ya, yaktın vallahi beni ya. <laughs> Değil mi?
Çünkü
Efendim usta olmak için biraz yanmak gerek.
tabii ki, tabii ki efendim.
Yanacaksınız.
Yanacaksınız.
Oy.
Evet Ahmet Bey, ben soydum, siz hala soyacaksınız.
Efendim ben daha yeni başladım patlıcan soymaya.
<laughs> Aha, yavaş yavaş Ahmet Bey, bu işler <laughs> tabii, tabii ki.
Ben bu işin ustası değilim. Hemen şöyle ben bir kolay yol bulayım. Hemen şöyle.
Tabii ki efendim. Evet Ahmet Bey, bu bizim Adana yöresine ait bir patlıcan söğürmemiz. Bunu herkes istiyor. Bunu
Herkes istiyor ama herkes yiyemiyor.
aynen öyle.
Değil mi?
Aynen öyle Ahmet Bey.
Ustam ben de bu işi kaptım ya.
Maşallah tabii ki.
Bıçakla da olsa. Evet.
Oo, evet Ahmet Bey. Şimdi patlıcana bak. Kapan patlıcan bu.
Ben yaptım.
<laughs> Evet Ahmet Bey yaptı.
Şimdi ne yapıyoruz ustam? Söyle bakalım.
Evet Ahmet Bey, şu an uçlarını kesiyoruz.
Tamam.
Bunu da bu şekilde kesiyoruz Ahmet Bey.
Tamam.
Ondan sonra bunu da kesiyoruz efendim.
Kestik ustam. Sonra?
Ondan sonra şurada küçük bir tane zırhımız var. Onu da bu şekilde istiyorsanız vurabilirsiniz tabii ki.
Hı hı. Ben yapayım mı?
Ben samırsağı getireyim bu arada. Evet Ahmet Bey, samırsaklarımız da geldi.
Olmuş mu ustam?
Olmaz mı ya?
Şöyle bir ezeyim değil mi?
Siz bu işi kavradınız siz.
Evet.
Evet Ahmet Bey, yani benden iyi yapmaya başladınız.
<laughs>
Yani boynuz kulağa geçer derler ya. Gerçekten yani. <laughs> Evet.
Boynuz kulağa geçmezse neydi? Kulak görevini yapmamıştır.
Yapmamış oluyor.
<laughs>
Evet. <laughs> Evet. Sörme iki kişi mi ortaya mı yapıyoruz? Tamam. Evet Ahmet Bey.
Efendim kendi söğürmeni kendin yap.
Aynen öyle Ahmet Bey. Biraz tuz atıyoruz sörmemize. Tabii.
Sumağı ne zaman atacağız?
Sumağı şimdi üzerine birleştireceğiz.
Ha, sumak var ya çok güzel bir şey ya.
Aa, evet Ahmet Bey bu işi kaptı.
Hem çok faydalı.
Ahmet Bey'i buraya transfer edelim.
Kaç lira vereceksin ustam yemeğe?
Siz ne isterseniz.
<laughs>
<laughs> Önce bir ufak bir meblağla başlayacağız Ahmet Bey.
Tamam o zaman. Karın tokluğuna mı yoksa maaş verecek misiniz?
Önce bir karnımızı doyuralım, sonra tokluğa bakarız.
Değil mi? <laughs>
<laughs> Evet Ahmet Bey. Şimdi evet, tabağı birleştiriyoruz.
Tamam mıyız şimdi?
Ortasına şöyle.
Oba.
Evet.
Biraz yanlış mı oldu?
Hiç sıkıntı değil.
Oba.
Evet. Evet Ahmet Bey.
Şöyle yerde bırakmayalım değil mi?
Evet.
Ziyan olmasın.
O şerbeti asıl orada.
Değil mi? Güzel yanı burası.
Evet.
Şimdi efendim söğürmeyi yaptım.
Evet, sığırmayı yaptık Ahmet Bey. Şöyle bir yayıyoruz ortalığa.
Hı hı, yayıyoruz.
Tabağı. Sumağını atıyoruz efendim.
Şimdi efendim
Sumağını atıyoruz şöyle. Oo, Nusret gibi.
Nusret gibi değil, bu farklı.
<laughs> Ahmet Bey gibi.
Nusret gibi değil, bu Ahmet Diyapoğlu'nun özel sumak atışı.
<laughs> Evet. Aynen. Ondan sonra evet.
Tamam mıdır usta?
Şimdi nar eşkisini atıyoruz.
Sırada? Bu mu?
Evet.
Of.
Üzerine şöyle güzel gezdiriyoruz.
Bu Hatay'dan mı geldi? Nereden geldi?
Özel, evet.
Süper. Başka?
Zeytinyağını gezdiriyoruz.
Zeytinyağımız.
Ve müşterimize uğurluyoruz. Afiyet olsun.
Ya bunu biz yemeyecek miydik?
<laughs> Şimdi tam bu.
Beni çalıştırıyorlar ya. <laughs> Vallahi ya.
Ahmet Bey, önce çalışmak, sonra yemek.
Evet. Şimdi sırada ne var?
Sırada Adana kebabımız var zırhta.
Şimdi Adana. Onu da sen yap.
Tamam, ben yapayım, siz bakın.
Onu da sen yap. Biz bakalım. Ustam şimdi Adana mı yapıyoruz İrfan Ustam?
Evet, Adana yapıyoruz Ahmet Bey.
Hadi başlayalım İrfan Ustam.
Haydi başlayalım efendim. Zırhını.
Şimdi daha önce de bunu çekmişsin zaten.
Tabii çektim ben, inceltiyorum.
İnceltiyoruz. Tamam ustam.
Bu kuzu boşluğu ve kuyruk yağdan ve dananın löpetinden oluşan bir kıymamız.
Yüzde kaç işte dana, yüzde kaç mesela kuzu koyuyorsun?
Mesela %30 kuzuysa %20'si dana, %25'i de kuyruk yağı.
Hı hı. Hı hı. Tamam. Bunun dışında baharat olarak ne koyuyoruz?
Bunun dışında sadece tuz atıyorum.
Sadece tuz.
Evet.
Peki Adana olması için, acı olması için bir şey?
Acı baharatımız yaprak pul biberimiz dediğimiz yağlı yaprak pul biberi kullanıyoruz.
He. Of, var mı ondan burada?
Olmaz olur mu efendim?
Haydi bakalım. Atıldı mı, atılacak mı?
Atılacak efendim.
Atılacak. Efendim Adana'mız pişiyor.
Evet.
Pardon, hazırlanıyor. Az sonra pişireceğiz.
Hazırlanıyor. Evet. Bu tabii canım.
Ustam sen kas da yaparsın böyle. Yani bodybuilding'e gitmene gerek yok.
<laughs> Yok.
<laughs> Peki ustam, bir kişinin en fazla kaç Adana yediğini gördün meslek hayatında?
Mesela 3 Adana yediğini gördüm. Buna şahit oldum.
He. 3 Adana bir şey değilmiş ya.
<laughs> İşte.
<laughs>
Ama şey olarak, dürüm olarak 5 tane yerini de gördüm.
Değil mi? 5 tane. Yenir canım 5 tane.
Evet.
Ne olacak?
Evet. Görüyorsunuz
Görüyorum, görüyorum. Muhteşem.
pamuk gibi oldu efendim.
Şimdi devam ediyoruz.
Şimdi bir tur daha atıyorum. Ondan sonra saplamaya geçeceğiz.
Hadi bakalım.
Evet. El kıyması dediğimiz zırhta yapılan bir Adana kebabımız. Kıvama geldi efendim.
Şimdi ne atıyoruz buna?
Şimdi pul biberi atacağız efendim.
Hadi bakalım atalım ustam.
Önce bir şöyle bir yumuruyoruz. Kendine geliyor. Şuna bak. Pamuk pamuk.
Pambık gibi oldu diyorsun.
Pamuk gibi.
<laughs> Adana pambığı mı?
Anladım. <laughs>
<laughs> Çukurova'nın pamuğu meşhurdur bak.
Aynen öyle efendim.
Haydi. Bir daha atalım.
Bir daha atalım efendim.
Bir daha atalım.
Bir daha atalım efendim.
Şöyle hop. Bir ara Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çiğ köfte yapıp tavana yapıştırmışlardı.
Evet. Doğru.
O geldi aklıma.
Ben de Adana yaptım attım. 2 gün sonra <laughs> tekrar aldım onu oradan.
<laughs>
Evet Ahmet Bey.
Evet.
Şöyle alıyorum. Sizin yiyeceğiniz kadar.
Tamam. Tamam.
Ondan sonra bizim burada yağlı dediğimiz yaprak biberimiz var efendim.
Tamamdır efendim.
Şöyle atıyoruz.
Of. Of.
Ondan sonra yumuruyoruz efendim.
Şimdi bu şiş bir şiş mi oluyor bu?
Bu 1,5 porsiyon efendim.
Tamam.
Bunu komple saplayacağım efendim size ortaya.
Haydi bakalım.
Evet, şişimizi getiriyoruz. Evet Ahmet Bey, bu da bizim suyumuz, buzlu suyumuz.
Ha, onun ne özelliği var buz olmasın?
Bunun özelliği efendim saplama.
Anladım.
Evet Ahmet Bey, boru kebabı dediğimiz.
Boru kebabı bu mudur?
Aynen budur.
Haydi bakalım. Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi ocağı birleştiriyoruz.
Haydi ocağa doğru gidelim.
Buyursun sen de.
Şimdi sıra ustamda.
Evet.
Ustam isim neydi?
Mustafa.
Mustafa ustam, kolay gelsin.
Sağ olasın. Hoş geldiniz.
Ustam hoş bulduk. Kaç yıldır bu meslektesin?
Vallahi aklım erdi herhalde buradayım.
Kaç yaşından beri?
Çocukluğumuzdan beri biz çocukluğumuzda çırak olarak kebapçılarda çalışırdık.
Hı.
Yaşım 55 var hesap et.
<laughs> Nereliydiniz?
Adana.
Siz de Adanalısınız. Biz de Hataylıyız.
Oo hemşeri.
Aynen. Şimdi bizim Hatay'da böyle ekmek kebaba yağlanır.
Evet.
Siz de yapıyor musunuz?
Aynen biraz sabrederseniz görürsünüz.
Sabrederiz. İyi bir Adana peki kaç dakikada pişer ustam?
<laughs> İyi bir Adana yok. Yaklaşık 5, 7 ile 10 dakika arası.
7 ile 10 dakika arasında. Peki ustama sordum, size de sorayım. Bir müşteri, yani buraya kebap yemeye, herhangi bir yere kebap yemeye giden birisi Adana'nın iyi olup olmadığını nasıl anlar?
Abi çatalı vurduğunda eğer kebabı bulgur gibi dağılıyorsa o kebap 10 numara bir kebaptır. Eğer dağılmıyorsa jop gibi ise isterse ceylan eti olsun. Ondan güzel bir şey olmaz.
Değil mi? Ondan olmaz.
Evet.
Şimdi biber de pişiriyorsun galiba.
Evet.
Of vay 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 vay. Vay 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 vay.
Size şöyle söyleyeyim. Biz bu kebabı Bodrum'da nasıl diyeyim? Bodrum'a kebabı öğreten biziz. 01 Adana restoran vardı yıllar önce.
Hı.
Evet. Yani yaklaşık bunu İstanbul müşterisi de iyi bilir. Biz bu kebabı o zaman Bodrum'da ilk başlatan biziz. Çorbanın yanında kaşarı, rokayı veren biziz.
İlklere imza attık diyor.
Aynen. Yani ama şimdi herkes olmuş kebapçı. Kebabın güzelliğine bak. Bak.
Bakıyorum zaten ustam.
He.
Hatta aşık olduğum gibi bir şey yani. <laughs>
Bu kebabı her usta da pişiremez yani. Buraya ustayım diye gelip bu kebabı yapamayıp işi bırakmak zorunda kalanlar vardı.
Değil mi? Bir saniye, onu bir daha alayım, bir daha alayım. Bir şey dedin.
Şu kebabı ustayım diye gelip buraya işe başlayıp daha sonra yapamayıp işi bırakanlar var.
Evet. Yeni gelen işe başvuran birisini Adana'da mı deniyorsun?
Tabii.
Becerdi becerdi.
Aynen. Bizim lokantanın temel yemeği Adana'dır. O diğerleri teferruat.
Bunun dışında, Adana'nın dışında neler var ustam?
Abi Adana'nın dışında ızgarada aklına gelecek her türlü. Beytisi, sarma beytisi, patlıcan kebabı, Ali Nazi, tavuk şiş, çöp şiş, ciğer ve ciğerimiz 10 numara.
Hı hı.
Aynı Adana usulü kuzu ciğerinden yaparız biz.
Bakacağız. <laughs> Şimdi ben yağlı kara da istiyorum, ciğerden de istiyorum.
Evet. Yağlı karamız var, küşlememiz var.
Hı hı.
Yani affedersiniz hayvanla çıkan her şeyi biz burada kullanıyoruz.
Böbrek var mı?
Var, böbreğimiz de var, koç yumurtası var.
Vallahi mi? Şu an böbrek var mı?
Var abi.
Tamam, böbrek de atalım iki tane.
Eyvallah.
<laughs> Tamam o zaman şimdi yemeğe geçeceğiz ustam.
Atarız abi, ne demek.
Var mı anlatmak istediğiniz başka bir şey?
Abi buraya gelen Adana'da kazancılara gitmiş gibi olur. O kadar söyleyeyim.
Peki sana son bir şey söyleyeyim. Bu videoyu izleyip yorum atan kaç kişiye kebap hediye ederiz?
Ederiz abi, canı sağ olsun, sen belirle onu.
<laughs>
He. Biz Adanalıyız, öyle şeylerden korkmayız.
Adana'da bizim bir abimiz vardı, 81 kişi ısmarladı.
Ismarlayayım abi, senin canı sağ olsun.
81 kişiye diyor muyuz?
Evet. Olur abi, gelsin.
Tamam o zaman. Yorum atanlara, sizin hesabı takip edenlere ben paylaşacağım bunu, 81 kişiye ısmarlayacağız.
Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah.
Efendim şu anda ALA Restoranda kuzenim Elisa Hanım'la birlikteyiz. Elisa'yla tadıma geldik biz. Elisa, şimdi Adana'dan vereceğim sana. Sen Mersin'de bol bol Adana yiyorsundur gerçi.
Evet.
Artık Adana güzel mi değil mi senin anlaman lazım değil mi?
Aynen.
Şöyle Adana'dan bir vereyim. Biber ister misin?
Yok, istemem. Ben Adana'ya bakayım.
Biber istemiyor musun? Ekmekten vereyim mi?
Olur ekmek.
Şöyle ekmekten de vereyim. Şimdi bak, Adana'nın en büyük özelliği neydi? Güzel olduğunu nasıl anlayacaktık?
Acı.
Çatalı bir vur bakayım. Şöyle. Öyle değil, şöyle. Şöyle vurduk, dağıldı.
Heh.
Bak.
Evet.
Bu dağıldı. Bu Adana'nın güzel olduğunu gösteriyor.
Heh.
Tamam mı? Dağılıyorsa Adana güzeldir. Şimdi tazelik testini geçti. Bir de tadına bakalım değil mi?
Çok güzel.
Acı var mı acı?
Biraz ama çok güzel.
Biraz. Bir de ben bakayım tadına.
Mükemmel.
Adana'mız dağılıyor. Şöyle.
Acayip güzel.
Efendim çiğnemeye başladığım anda kuyruk yağını hissetmeye başladım. Müthiş kuzu dana karışımı.
Bayağı güzel. Çok güzel.
Bu Adana yenir efendim. Elisa, şimdi Adana'mızın tadına baktık. Neyin tadına bakacağız?
Evet.
Mezelerin tadına bakacağız.
Meze.
Hangisinden başlamak istersin?
Deniz börülcesi.
Deniz börülcesi.
Evet.
Hadi bakalım. Deniz börülcesinin tadına bakacağız. Hadi bak bakalım.
Çok güzel.
Güzel mi? Allah Allah.
İsmini yanlış söyledim.
Hakikaten güzel ya.
Yanlış söyledik ismini.
Işığımız da kapanıyor gidiyor. Neyse salatamızın da tadına bakalım.
Bayağı güzel.
Efendim yemekler harika. Hadi afiyet olsun.